Arkadaşlar merhaba. Samimi ve tarafsız yorumlarımla inceleme yaptığım YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizin karşınıza yeni bilgilendirici bir video ile geldim. Yurt dışına tatil amaçlı olsun ya da iş gezisi amaçlı olsun çıktığınızda, oradan alışveriş yaptığınızda, örnek veriyorum bir cep telefonu aldığınızda bunu yurda, ülkemize getirdiğinizde resmi olarak nasıl kullanabilirsiniz onu anlatacağım. Şimdi kanunda arkadaşlar belli bir baremler var. Bunları tamamlamanız gerekiyor. Bunları tamamladıysanız yurt dışından getirdiğiniz cep telefonunuzu pasaportunuza ya da kimliğinize kaydınızı yaptırabiliyorsunuz. Evet, doğru duydunuz. Kimliğinize de kayıt yaptırabiliyorsunuz. Fakat bunun detayları farklı. Birazdan bunlara da değineceğim arkadaşlar. Öncelikle IMEI kaydını yapabilmeniz için ihtiyacınız olanlar ne? Yurt dışına çıkıp geldiniz. Pasaport sizin adınızda olmalı. Başkasının pasaportunun üzerine kayıt yapamıyorsunuz arkadaşlar. Pasaportu aldınız. Kaydınızı yaptırmak istediğiniz bu pasaport size ait olmalı. Cep telefonu size ait olmalı. Ve cep telefonu üzerindeki IMEI'sini bulup birazdan vereceğim adımları takip ederek kaydını yaptırıyorsunuz. 3 yıl içerisinde pasaportunuza bir cep telefonu kaydı yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yeni kanun düzenlemesi bu şekilde. Hat sizin üzerinize olmalı. Pasaport sizin üzerinize olmalı. Aldığınız cep telefonu yine sizin üzerinize olması gerekli arkadaşlar. Yani X bir kişinin pasaportunu kullandığınızda hat eğer sizin üzerinize değilse yine maalesef kaydınızı yaptıramıyorsunuz arkadaşlar. Artık kanun bu konuda çok sıkı ve katı. Her şey sizin adınıza olmalı ve 365 gün içerisinde kaydınızı yaptırmanız gerekiyor. Yani yurt dışından bir cihaz aldınız, geldiniz yurda, bu 365 gün içerisinde pasaport kaydını yaptırmanız gerekli. Gelelim kimlikle kayıt kısmına. Pasaportsuz kimliğimizle gidebildiğimiz ülkelerde doğal olarak pasaportu yanımıza almadığımız için işlemler kimlik üzerinden yürüyor. Örnek veriyorum, Kıbrıs'tan bir cep telefonu aldığınızda Kıbrıs'a kimliğimize gidip gelebildiğimiz için bunu IMEI kaydını kimliğimiz üzerinden yapabiliyoruz. Şimdi lafı fazla uzatmıyorum. Bu IMEI kaydını nasıl yapabiliyoruz? Hemen size onları gösteriyorum arkadaşlar. Gelin bilgisayarımızın başına geçelim. Nasıl yapılırız hep beraber görelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle yapmanız gereken E-Devletinize girmeniz. E-Devlet'e girdikten sonra arama motoruna buraya imei kayıt yazıyoruz ve zaten gördüğünüz gibi ekranda çıkıyor. Şimdi imei kaydı tıkladıktan sonra burada zaten benim ilk başta size anlattığım kanunları burada size sıralıyor. Yurda giriş dairenizden itibaren 365 gün içerisinde gerçekleştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi 3 takvim yılını geçmemesi gerekli şeklinde burada detaylı yasal ve hukuki haklarınızı burada görebiliyorsunuz. Bunları yine okuyun arkadaşlar. Ve cep telefonunuzdaki IMEI nasıl bulabiliyorsunuz onu dahi anlatmışlar. Yıldız kare 06 kare tuşladığınızda elinizdeki mevcut cep telefonunun IMEI numarasını alabiliyorsunuz. Burada çok dikkat etmeniz gereken şey şu. Buradaki yapacağınız işlemlerin geri dönüşü yok arkadaşlar. Yani IMEI numarasını yanlış kaydederseniz maalesef ki geri dönüşü yok. Atıyorum ilerleyen zamanlarda o cihazın kapanması olabilir. Şimdi burada hemen yukarıdaki bilgileri okudumu tıklayıp devam diyoruz ve geliyoruz aşamalarımıza. Birinci aşama bilgilendirme. Başvuru türü arkadaşlar. Mesela kendi bilgilerim ile başvuru yapacağım. Çocuğumun bilgileriyle başvuru yapacağım. Kendi başvurumla yapacağım. Geliyoruz. Burada şimdi IMEI. Örnek veriyorum cihazınız tek hat, iki hat, hangi teknolojiyi destekliyorsa çift simse 2 IMEI kaydını buraya giriyorsunuz. Ben şimdilik öylesine bir IMEI tuşluyorum arkadaşlar. Şimdi örnek veriyorum arkadaşlar, hemen atıyorum 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Aldım bunu. Kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Bunun sonunu da 44 yaptım. 2 adet simimizi girdik. Burada elektronik sim, fiziksel sim. Bakın burada dikkat etmeniz gereken şu. Cihazınız bir adet fiziksel destekliyor olabilir. Bir adet de elektronik destekliyor olabilir. Buradan bunları seçmeniz gerekiyor. Siz fiziksel sim kaydedeceksiniz. Fiziksel sim, e-sim ise e-sim'i seçmeniz gerekli. Daha sonra burada pasaport bilgilerinizi girmeniz gerekiyor. Giriş yapılan belge, pasaport veya kimlik. Hangi ülkeye neyle girip çıktıysanız o bilgiler. Yurda giriş yapılan belge türü. Örnek veriyorum pasaportunuzda ya da kimliğinizde. Bakın nüfus cüzdanı veya ID kartınız. Buradan geldiniz pasaport bilgileri. Burada pasaport türü çipli, çipsiz, geçici pasaport. Biz yeni pasaportlara artık sahip olduğumuz için çipli e-pasaportu seçebiliyorsunuz. Daha sonra pasaportunuzda U harfiyle başlayan, yani harfle başlayan seri numarasını buraya yazıyorsunuz. Pasaport numarasını buraya giriyorsunuz. Attım, örnek veriyorum. Lap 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 lap. Girdin. Daha sonra yurda giriş tarihiniz. Yani örnek veriyorum ülkeye gittiniz. Hangi tarihte Türkiye'ye geri giriş yaptıysanız o tarihi burada seçiyorsunuz. Buradan seçtik. Örnek veriyorum. Ben geçen hafta diyelim işte Yunanistan'a gittim geldim. Öylesine bir tarihi seçtim. Burada tarihi seçtik.
Daha sonra arkadaşlar devam diyorsunuz. İMEI kaydı kafadan attığım için hata verdi. Bu bilgileri doğru doldurmanız gerekiyor. Doğru doldurduktan sonra işte fiziksel simi seçmeyi unutmuşum. Fiziksel simi de seçtik. Arkadaşlar şimdi bu bilgileri eksiksiz doldurduğunuzda ve tabii ki doğru doldurduğunuzda ikinci aşamaya sizi geçirecek. Başvuru formunu doldur kısmına geldiğinde burada da başvuru formunuzu doldurup daha sonra üçüncü aşama onay, yani burada doldurduğunuz bilgilerin kontrolünü yapıyorsunuz. Kontrol sonucunda doğruysa onaylayıp daha sonra sonuç kısmına gönderiyorsunuz. Yaklaşık bir gün içerisinde arkadaşlar, 1-2 gün içerisinde IMEI kaydınız resmi olarak kaydedilmiş olabiliyor. Örnek veriyorum, yurt dışından getirdiğiniz iPhone ürünlerini ya da örnek veriyorum amiral cihazları getirdiğinizde Türkiye'de kaydını yaptıramadığımız ürünleri bu şekilde resmi olarak pasaportunuza ya da kimliğinize kaydını yaptırabiliyorsunuz arkadaşlar. Daha önce zaten pasaportunuza bir IMEI kaydı yaptırdıysanız 3 yıl içerisinde sistem zaten size bir uyarı veriyor. Hakkınız kalmamıştır, daha önce bir IMEI kaydı yapılmıştır şeklinde bir uyarı sistemi alıyorsunuz. Hazır buraya gelmiş bunu göstermişken de kısa hemen şunu da size göstereyim arkadaşlar. IMEI sorgulama kısmına geldiğinizde de yurt içi aldığınız cihazlarında resmi kayıtlı olup olmadığını buraya IMEI kaydını girerek yapabiliyorsunuz. Son zamanlarda sahte iPhone ürünleri çok olmaya başladı arkadaşlar piyasada. Instagram üzerinden sahte iPhone satışları var. Buradan IMEI kaydını yapıp gerçekten de cihaza ait olup olmadığını öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım bu video işinize yarar. Yurt dışı tatil ya da iş gezileri yapan biriyseniz, yurt dışından alışveriş yapmayı da seviyorsanız umarım bu videoyu izleyerek aldığınız cep telefonunuzu resmi olarak pasaport kaydını yaptırabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar bu IMEI kaydını da yaptırırken arkadaşlar sizden 6,091 TL IMEI kayıt ücret bedeli istiyor. Tabii ki de e-devlet üzerinden bunu da ödedikten sonra bütün işlemlerinizi yasal resmi olarak kaydettirmiş oluyorsunuz ve gönül rahatlığıyla telefonunuzu artık yurtta kullanabiliyorsunuz. Beni tercih edip izlediğiniz için arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Lütfen sosyal medyalardan beni takip edin. Alttaki beğen butonunu tıklayıp beğenirseniz sevinirim ve tabii ki de abone ol butonunu tıklayıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka video incelemelerinde görüşmek üzere.